Queen.
Aa, Alya daha yatmadı mı?
Hadi uyanın.
Alya, anneciğim, saat 10'a geliyor, daha yatmadın mı?
Ben de. Oyun oynuyorum oynuyorum.
Ne yapıyorsun? Ne oyunu?
Şimdi Chelsea bu evin sahibi.
Hı hı.
Şimdi bunlar da onların çocukları.
Hı hı.
Yani bunun adı, hepsinin adını söylüyor. Bunun adı Lile.
Hı hı.
Bunun adı Tele.
Çok da tatlılar.
Tele. Bunun adı Queen.
Hı hı.
Bunu herkes biliyordur. Bunun adı da neydi o? Pikachu.
Ay ben Pikachu'ya bayılıyorum Alya.
Evet, çok tatlı. Arkadaşlar kuyruğunu kestik küçükken. Burada böyle bir tane halısı var.
Evin içini gösterebilir miyiz arkadaşlarımıza?
Gösterebiliriz. Burada bir tane renkli halısı var. Burada kızlar pijama partisi yapıyor. Bazen böyle bir tane küçük bir yatak var.
Hı hı.
Yatağı buraya koyuyorum. Burada bir tane aksesuar olarak böyle neyden de şeker.
Yastık mı? Şeker.
Arkadaşlar burada bir tane böyle dondurma böyle kapının önüne böyle süs olarak koyuyorum. Bazen düşüyor, böyle oluyor.
Hı hı.
Böyle. Burada bir tane böyle küçük bir kedicik var.
Alya yalnız mutfak çok güzel.
Evet, burada tarannej var diyeceksiniz. Bizde tuvalet olmadığı için burada arkadaşlar şurada da şey var. Bunlardan ikisi tabak. Sonra burada bir tane yumurta var. Bu da tava. Sonra burada bardaklar var. Bunlar suluk, bunlar bardak.
Alya burada da bir yer var. Üst balkon mu burası?
Evet. Şimdi orayı da göstereceğim arkadaşlar.
Ay yalnız bu balkon şahane.
Bu da süs arkadaşlar. Bu da süs.
Ha şimdi gördüm o minicik köpüşü. Çok tatlı.
Evet. Sonra arkadaşlar burada küçük saklanan bir tane Barbie evim de arkada.
Hı hı.
Ondan çıkan bir tane köpekçik. Bunu da burada kullanıyorum. Arkadaşlar sonra buraya gelelim. En son orayı göstereyim. Orası çok tatlı.
Şöyle gelelim bu tarafa.
Sonra arkadaşlar böyle bir tane köpek var. Yani burası o oyun yeri diye balkon.
Hı hı.
Böyle bir tane köpek var. Arkadaşlar burada da bir tane köpek var. Burada bir tane böyle bakın hatta sizi çeksin.
Alya hayvanları çok seviyor bu arada.
Bakın.
Ve fotoğrafçı şey var. Gördüğünüz gibi <laughs> hayvanlar dolu. Sonra burada böyle 3 tane böyle.
Hep hayvanların var Alya.
<laughs> Evet.
Yani senin bir çiftliğin var bence bu evde.
Böyle.
Şu en büyük salonu çiftlik olarak kullanabilirsin ya da böyle bir ahır falan yaptır arka tarafa sen Alya.
<laughs>
Burada da Barbie evinin giysileri var, dolabı var, Barbie dolabı.
Böyle. Evet, burada şey var, sığmıyordu. Burada bunlar sehpa falan. Böyle burada puf var, çok tatlı.
Hı hı.
O da lollu olsun dedik.
Evet.
Böyle
Alya'cığım, uyku vaktimiz geldi. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar size?
rutin.
Rutin, gece uyuma, gece rutini çekiyoruz.
Bir de bu var. Evet.
Hadi bakalım. Şimdi yatağımıza gidiyoruz.
Anne, son olarak bir de balkonu göstereyim.
Hangi balkonu? Bunu mu? Tamam.
Evet, burada bir tane masa var. Böyle yeşil.
Hı hı.
Burada bir tane güneşlenmek için böyle sarı bir koltuk var. Güneş buradan çarpıyor. Burada böyle.
Çok güzel Alya'cığım.
Burada köpek süsü var.
Çok güzel.
Böyle yatıyorlar burada. Şimdi uykuları geldi. Yatacaklar.
Chelsea ile beraber değil mi?
Evet, onlar kardeş Chelsea ile birlikte yatıyorlar. Arkadaşlar başka bir tane yatak bulamadım. Böyle o yine oradan çıkan bir tane gardoladan böyle küçük bir yatak yaptım.
Bence çok güzel olmuş.
Tam da boyutun oldu. Arkadaşlar bu yataklardan bende çok pembesi falan ama böyle bulamadım ben o yüzden.
Tamam, hiç sorun yok. Bence çok güzel olmuş yatak odaları.
Arkadaşlar bu yüzü vardı ama silindi.
Onlar da uyku moduna geçtiler değil mi Alya'cığım? Hadi biz de gidelim bakalım.
<laughs> Dişlerimi fırçalayacağım.
Önce dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz.
Burada da böyle oyun oynamıştım.
Evet, Alya bu marketçilik oyunu oynamıştın.
Evet. Ya anaokulu oyunu.
Anaokulu. Hadi bakalım.
Evet, anaokulu öğretmeni olmuştum. Ay bunu açma anne.
Evet. Tamam, fark etmez. Bence hepsini açalım, aydınlık olsun.
Tamam. Buradan
Taburemizi alıyoruz arkadaşlar. Alya'nın aslında boyu yetiyor ama gene de.
böyle. Ama ben böyle almak için.
Aynen.
<laughs> Neyse. Anneciğim. Yine Barbie'lim.
Hı hı.
Arkadaşlar böyle koleksiyonla hemen fırçalıyoruz. Böyle.
Her akşam yatmadan önce dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz değil mi Alya'cığım?
Evet ama ben bazen fırçalamıyorum.
Bazen unutuyoruz, böyle çok yorgun oluyor, dalıyor gidiyor koltukta, o zaman fırçalayamıyoruz ama genellikle.
<laughs> Evet.
Aferin kızıma. Hadi bakalım. Bu macunun tadı neyliydi Alya? Çilekli miydi?
Damla çikolatalı falan. Ay damla çikolatalı ne ya?
Damla sakızı tadı var.
Damla sakızla çilek arası, muz falan öyle bir şey.
Meyveli olabilir.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğenin.
Evet, videoyu beğeni atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Bu tür videoların devamını bekliyorsanız mutlaka kanalımıza abone olup ne yapıyoruz?
<laughs>
Bildirimlerimizi açıyoruz.
Evet anne çok, yani dişlerim çok kararıyor benim. Hemen yıkıyoruz diş fırçamızı. Bastırdım. Şimdi ağzımı yıkayacağım. Evet arkadaşlar yıkadım. Hemen çıkıyoruz.
Hemen çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz? Yatağımıza.
Sleep'e gidiyoruz.
Sleep.
Arkadaşlar ben böyle kullanıyorum. Bir de arkadaşlar parti gözü gibi olabilir.
Aa evet, Alya'nın şöyle parti ışıkları var arkadaşlar. Bunu yeni yaptırdık. Böyle her renkte yanıyor. Gece yatarken Alya turkuaz rengi ayarlıyor ve onu bir kısıyor. Arkadaşlarımıza gösterelim mi Alya?
Evet. Arkadaşlar burada peluş oyuncakların dolu, hatta sığmıyor bile.
Evet. Hadi bakalım ayarla Alya'cığım.
Arkadaşlar size bu mu olsun yoksa bu mu?
Aa, bu olsun. Ben bunu...
Bu bence.
Aa, bu evet, bu daha iyi bence Alya.
Böyle sonuna kadar kıstım. Böyle bence çok güzel oluyor.
Aynen. Hadi bakalım, yatağımız da açık zaten.
Şunu kaldıralım.
Onu da alalım. Yarın sabah.
Benim bazen kafam şuralara çarpıyor da o yüzden.
Evet. <laughs>
Böyle yatıyorum.
Oralara da Alya posterlerini yapıştırmış. Şurada duvarda da var.
Evet, bunlar böyle. Arkadaşlar burada ben artık böyle LOL sürprizler yapıştırmıştım. LOL'den çıkan sürprizler. Ama artık istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bayağı bir çıkartma. Hatta burada bir tane parçası var.
Evet, çok zor çıkıyor.
Ama arkadaşlar bunlar çok zor çıkacak.
Evet, onları ben bakacağım nasıl çıkıyor, duvar kağıdının üzerine yapışmış. Onları bakacağız artık. Bir daha da duvara yapıştırma, olur mu anneciğim? Hadi iyi geceler Alya'cığım. Sabah görüşürüz. <laughs>
Anne ya yarın okul mu?
Evet, yarın okul, yarın pazartesi.
Arkadaşlar bak hem bu kaktüslü hem bu kaktüs hem de bu kaktüs.
Hı hı. Aynen. İkisi de kaktüslü.
Arkadaşlar şimdi bunu kapatıyorum ve yarın olmuş olacak. Hazır mısınız?
<laughs> Hazırız.
3, 2, 1. Ay şöyle sayayım arkadaşlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bye bye.
Bay bay. İyi geceler.
<laughs>
<laughs>